Ben İslami alanda vukuf sahibiydim. İslam tarihini çok iyi bilirim. Kur'an'ı da bilirim, dinimizi de. Müslümanlığı çok dikkatle inceledim. Hazreti Peygamber'in hayatını okudum. Dört ciltlik tarih hazırlanırken dört halife dönemini ben yazdım. Benim bu yönüm dinci ve inkarcı yobazlar tarafından hep gizlenmiştir. Evet doğru, ben bir ibadet Müslümanı değildim. Ancak ben bir cihat Müslümanıyım diyecektir Gazi Mustafa Kemal Paşa. İki cihan peygamberi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve alihi şöyle buyurmaktadır. Bir gün ve bir gece sınırda nöbet tutmak, gündüzü oruçlu, gecesi ibadetli geçirilen bir aydan daha hayırlıdır. Şayet kişi bu nöbet esnasında vazife başında iken ölürse, yapmakta olduğu işin ecri ve sevabı kıyamete kadar devam eder. Şehit olarak rızkı da devam eder. Allah yolunda savaşmanın, vatanı müdafaa etmenin ve bu uğurda nöbet tutmanın faziletleri ve yüceliği ayan beyan ortadadır. Bizlere bu güzelim vatanı armağan eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ten, cihat Müslümanı bir liderden bahsediyoruz. on sekiz yaşından itibaren cephelerin, savaşların, mitralyözlerin, bombaların, mermilerin içinde yaşayarak askerliğin en üst rütbesini hak etmiş bir Mustafa Kemal'den, ömrü gençliğinden beri cephelerde, sınır boylarında, at üzerinde geçmiş bir başkomutandan bahsediyoruz. Kimsenin savaşma umudu kalmamışken, fakr-ı zaruret içindeki millete ışık olan, umut olan, iman olan eşsiz bir komutandır Gazi Paşa. Savaş meydanlarında ortaya koymuş olduğu üstün kahramanlıkları bugün dahi dünya milletlerinin dilindedir. Bugün tüm dünya büyük bir hayranlıkla onu anıyor ve ondan bahsediyor. Atatürk sadece Türk milletinin değil, dünyanın hemen her yerindeki zalimlere karşı mücadele eden hemen herkesin feyiz kaynağıdır. Elbette Mustafa Kemal bu üstün başarılara imza atarken arkasında zamanın Ehl-i Beyt aşıkları, Allah dostları, hacısı, hocası ve müftüsüyle ağzı dualı bir iman ordusu vardı. İmam Ali Efendimizin eli Gazi Paşa'nın başı üzerindeydi. Denilebilir ki Mustafa Kemal Atatürk tüm hayırları toplayıp alıp gitmiştir. Neredeyse tüm ömrü cephelerde küffara karşı geçmiş bir Türk büyüğü gösterebilir misiniz? Hayatında en büyük ibadeti yaparak bu cennet vatanı bizlere toka etmiştir Gazi Paşa Hazretleri. Amel defteri kıyamet sabahına kadar açıktır.
Her gün binlerce insan kabrini ziyaret edip yüce bir saygıyla kendilerine Fatihalar, Yasinler okumaktadırlar. Bizlerin adı sanı silinebilir ama kurmuş olduğu cumhuriyet ve şahsı manevileri ilelebet yaşayacaklardır. O her daim yapmış olduğu güzellikleriyle ve kurmuş olduğu cumhuriyetle yüreğimizde her an yaşamaktadır. Bir güzel ölümle aramızdan ayrılan Gazi Paşa Hazretleri son nefeste ve aleyküm selam diyerek bu dünyada yapmış olduğu iyi işlere karşılık cenneti kazanmış ve ayet-i kerimenin muhatabı olmuştur. Gazi'nin son sözlerinin ve aleykümselam olduğuna dair yanında bulunanların şahitliği vardır. Şöyle ki, sekiz Kasım günü saat on sekiz otuzda Doktor Neşet Ömer İrdelp muayene için Mustafa Kemal Atatürk'e "Paşam, dilinizi dışarı çıkarır mısınız?" deyince Atatürk dilini dışarı çıkarır. Ardından Doktor Neşet Ömer "Biraz daha uzatır mısınız efendim?" diye sorar. Bunun üzerine Atatürk dilini tamamen içeri çekip sağına doğru yönelerek sanki uzun süredir beklediği biri gelmiş ve ona selam vermişti. Mustafa Kemal ve aleyküm selam diyerek gözlerini kapatır ve son sözü bu olur. Bundan otuz sekiz saat beş dakika sonra da tıbben ölümü gerçekleşir. Bu sözün mahiyeti hakkında Kur'an-ı Kerim'den istifade edelim. Nahl suresi otuz ikinci ayet şöyledir. Onlar meleklerin selam sizin üzerinize olsun, selamun aleyküm, yapmış olduğunuz iyi işlere karşılık cennete girin diyerek iyilikle canlarını aldıkları kimselerdir.